Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Minecraft Part dokuz çekiyoruz arkadaşlar. Evet. İlk en alt kattan şöyle bir yapmaya başlayalım. Şöyle hangi bloktan alsak? Şu blokla devam mı etsek? Şöyle. Şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle devam mı etsek? Şöyle koyarak. Bence böyle devam edelim arkadaşlar. Bir dakika. Geldim arkadaşlar. Şimdi şöyle devam ediyoruz. Böylelik. Oy, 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 oy. Aa arkadaşlar. Biz burayı duvar yapacağız ama. Ha yok. Duvar yapmayacağız. Şöyle. Şurada bir tane kapı olsun işte. Şöyle şuraya alalım. Nerede, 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 nerede? <laughs> Burada bir tane kapı var. Aslında şöyle yapalım kapıyı. Cama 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 cama. Böyle yaptığıma bakmayın arkadaşlar. Şey yapacağım. İşte bilirsiniz. Şunları kıracağım. Arkadaşlar duyuyor musunuz bu arada? Ben bilmiyorum duyuyor musunuz? Ama zaten duymasanız şu anda ben nasıl? Ama bence duyuyorsunuz ya. İnşallah duyuyorsunuz. Tabii ki de ağlamıyorum. Neyse. Arkadaşlar part birden nerelere kadar geldik be. Git, git Creeper. Git Creeper. Creeper. Git. Hah, iyi oldu sana. Ay! Niye konuş? Abicim, arkadaşlar yüz bin olalım mı? Oyayım mı? Oyayım mı? Olayım mı? yüz bin oyayım mı? Şu an bin yüz yetmiş bir abonem var. Yok, bin yüz yetmiş iki abonem var. Lütfen. Bak lütfen. Tabii ki de yalvarmayın. Yalvarmayın. Ama yapmazsanız yalvarırım. Ama lütfen yapın arkadaşlar. Arkadaşlar yüz bin abonede plaket gelecek. Ne olur.
Ya. Lütfen arkadaşlar abone olun. Şu anda abone olmayanlar, yani abone olmayanlar e, şu anda abone olsunlar arkadaşlar. Buraya kadar like atmayanlar var. Çabuk. Çabuk like tuşuna basın çabuk. Hiç yakıştıramadım. Çabuk. O like tuşuna basın hadi. Boş, öyle boş durma. Videoyu izliyorsun, boş boş duruyorsun. Abone de olmadım biliyorum. Biliyorum abone de olmadım. Like de atmadım. Öyle izliyorsun. Tabii ben ben bu videoları boşa çekiyorum, değil mi? Değil mi? Siz abone olmuyorsunuz. Like atmıyorsunuz. Hı. Ne yapabilirim? İsteyen olsun, istemeyen olmaz. Bu arada ben aboneden çıkmak yok. Ha. Aboneler çıkmayın abonelikten. Tamam mı? Çıkmayın. Abonelikler çıkmasın aboneden. Çıkmaz. Çıkmaz. Çıkmayın. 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 Hmm. Arkadaşlar siz bunu boş böyle yaptığıma bakmayın. Ben daha bir sürü şey yapacağım buna. Part yirmi bile sürebilir yani. Part yirmiye kadar sürebilir bu. Çok şey yapacağım. Çiğ. on beşe sürebilir bu yani. Neye gidiyorum? Bu ne büyüklük. Best friends. Best friend. Best friend is best. Bestie friendly. Bestie friendly. Bestie friendly. Bestie friendly. Bestie friendly. Size. Arkadaşlar bakın ben ne videosu yaptım. Şimdi benim kanalıma girin, shortlara girin. Orada ne yaptığımı görürsünüz. Böyle kızlar yaptım. üç kişi kaldı. Ee, üç şanslı kişi gitsin gitsin ad söylesin hangi kızı istiyorsa. Şans şanslı olanlar verdi bana adlarını. Yazdım ben de. Şu an altı kişi altı kişi verdim bana adını. üç kişi kaldı.
Ve bu durumda kaç kişi oluyormuş? yedi, sekiz, dokuz. dokuz kız oluyormuş. Arkadaşlar üç kız daha lazım. üç kişi daha lazım. Kim şanslıysa o verir artık. Bakalım kim kim verecek adını. Hı. Arkadaşlar lütfen izleyin ya. Ne güzel izleniyordu. Çok izleniyordu. Binlerde izleniyordu. Şimdi ise altı, on, iki, dört. Eh. Hiç takmıyorsunuz. Gidiyorsunuz ünlü YouTuber'lara bakıyorsunuz. Ben ünlü değil miyim? Bence ünlüyüm ya. Ünlüyüm ya. Arkadaşlar şunu biliyor musunuz? Elime düştün. Seni banlatacağım. Ne banlatacağım? Patlatacağım. Evet şimdi şuradan merdiven yapalım. Şöyle. Şöyle. <laughs> Şöyle yana cam alalım. Cam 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 cam. Hı. Bir tane merdiven alalım. Nerede? Şurada. Arkadaşlar, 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 ya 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 ya. Ne diyorum ben ya? Ee. Oy. Böyle şey var ya. Arkadaşlar hadi şanslı olan adını versin. Şu an ben bunu saat kaçta çekiyorum? Arkadaşlar saat kaçta çektiğimi bilmiyorum. Arkadaşlar ya. İnsan saatin kaç olduğunu bilmez mi? Gerçi saate bakmadıysa bilmez de neyse.
Asla yerine birini koyamam asla. Of, düştüm aşka yerin dibinde koyamam asla. Of, olamam asla yerine birini koyamam asla. Of, düştüm aşka yerin dibinde koyamam asla. Of, olamam asla yerine birini koyamam asla. Of, düştüm aşka. Oh, sonunda oldu be. Of, olamam asla yerine birini koyamam. Ben niye bu şarkıya taktım? <laughs> Şundan da üç tane açalım. Şöyle üç delik açtık. Orada kaç delik var? Ve bir, iki, bir, iki, üç, dört. Dört delik varmış. Biz de dört delik atalım. Şöyle dört delik astık. Dört delik. Dört. Dört. Uf, olamam asla. Yerine birini koyamam asla. Of, düştüm aşka elin dibinde koyamam asla. Of, olamam asla. Yerine birini koyamam asla. Of, düştüm aşka yerin dibinde koyamam asla. Seni yoydum. Vallahi sana yoydum. Seni yoydum. Yeah. <laughs> Of, olamam ya. Yerine bir yeri koyamam ya. Of, düştüm aşka yerin dibinde olamam ben de. Ne kadar şanslıyım. Ne kadar yorgunum. Ya niye bu tarafa koyuluyorsun? Oh. Of, olamam asla. Yerine birini koyamam asla. Of, düştüm aşk yerin dibinde koyamam asla. Hadi hadi hadi.
Hadi. Hadi. Oh, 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 oh. Tamam. Şimdi buraya benim biraz ışık yapmam lazım. Çok şey kalmış böyle ışıksız, mışıksız mışıksız kalmış. Oy, biraz fazla aydınlatmadı mı? Of, olamam asla. Yerine birini koyamam asla. Of, düştüm aşk evin evinde. Yukarıya da öyle bir yapacağım. İ, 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 i. Şöyle her yere bir tane koyalım. Sonra yukarıya çıkalım. Oy. Şöyle, ben niye sessiz konuşuyorum da bu ne? Tamam. Arkadaşlar şimdi bu part dokuzdu ve part dokuz bu kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.